Karen Hill'le Fit ve Güçlü Şov'a hoş geldiniz. Yepyeni bir formatla karşınızdayız. Sen değerlisin. Değerini bil. Çünkü önemli olan hasta olmadan sağlıklı ve zinde kalabilmek. Ve iddia ediyoruz bu şovu dinleyerek bunu başaracak ve yepyeni bir sen olacaksın.
Fit ve Güçlü Show'a hoş geldiniz. Ben Karen Hill. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Bu seferki bölüm bir hatırlatma bölümü. Size öncelikle yazdığım bir şeyi okuyacağım. Bir uyarım var size. Ondan sonra hatırlatma mesajıma geçeceğim. Okey. Size söylenen en tehlikeli yalan. Bu olabilir ki doktorlar tarafından, bu olabilir ki fonksiyonel tıpçılar tarafından, bu olabilir ki beslenme uzmanlarından. Bu sizin hatanız değil. Bu bir rahatlık alanıdır. Sizin hatanız değil. Ne demektir? Senin hatan değilse sen çözemezsin. Vah vah. Kader. Hayatınızda olmak istediğiniz yerde değilseniz, bu sağlık olabilir, ilişki olabilir, çocuk olabilir, iş ortamı olabilir. Aynaya bakmanın zamanı geldi. Bizi pamuk içinde yaşatan mesajlarla çevriliyiz. Her şey bizim rahatımız için. Diyetler de o şekilde tasarlanmış, aldığınız vitaminler de o şekilde tasarlanmış. Rahatınızı bozmayın. Al bir hap, yap bir diyet, kısa 3 hafta, 2 ay ama sonunda o diyet bitecek. Yap biraz haftada 3 spor, rahatından fazla feragat etme. Pamuk içindeyiz. Ve bu şekilde biz hiçbir zaman gelişemeyiz. Biz normalde öğrendiklerimiz hep zor zamanlardandır. Ekonomi, genetiğiniz, yetiştirilme tarzınız, bu bahaneler rahatlatıcıdır. Ancak sizi kafeste tutar. Herkesin bir yetiştirme şekli var, evet. O bir geçmiş. Fakat buna farkına vararaktan ben bugün itibariyle bu konuda ne yapabilirim? Benim sorumluluğumda. Sizi sıradanlık ve gerçekleşmemiş potansiyel döngüsünde sıkışmış halde tutar.
Rahatlık. Pamuk içinde. Çocuklarımızı da öyle büyütüyoruz. O bakımdan bu zamanki jenerasyon basit bir kelimeyle dandik. Ne demektir? Kuvvetli değiller. Akıl doğru çalışmıyor. Beyin doğru çalışmıyor. Analiz etme potansiyeli çok düşük ve zor zamanlara hazırlıklı değiller yeni jenerasyon. Gerçek ne biliyor musunuz? Hayatınızın her yönü sizin seçimlerinizin sonucudur. Geçmiş evet. Çocukluğumuz bizim seçimlerimizle olmuş şeyler değil. Travmalarımız bizim seçimlerimizle olmuş şeyler değil. Doğru. Bakın onlar doğru. Ben özel eğitimlerde benimle ilgili bir sürü ilginç ve travmatik bilgileri veriyorum zamanı geldiği zaman. Evet, onlar doğru. Fakat onları görerek, anlayarak, karakterimizin veya durumumuzun nereden geldiğini bildikten sonra, okey, tamam. Ben şimdi ne yapabilirim? Sizin elinizde. Bu suçlulukla ilgili değil, güçle ilgili. Bunu gerçekten içselleştirdiğinizde gerçekleri dönüştürebilirsiniz. Bir düşünün, yediğiniz yemekten yaptığınız iş, seçtiğiniz eşe kadar verdiğiniz her karar mevcut durumunuzu şekillendirmiştir. Doğru. Anlık kararlar veya zamanla gelen kararlar. Dış etkenler vardır. Var tabii ki. Ancak onlara verdiğimiz tepki tamamen bizim kontrolümüz dahilindedir. Tepki. Ben gördüğüm kadarıyla her sene çok ilginç. Kış geliyor. Karanlık biliyoruz ki. Karanlık. Türkiye karanlık. Saatler değişmiyor vesaire. Ama her sene haberlerde aynı konu, aynı tepki. Karanlık. Evet, karanlık. Bir şey yapamazsınız. Ama buna verdiğiniz tepki sizi şekillendirir. Ve o gününüzü ya stresi geçirecek ya da okey, evet, karanlık, yapacak bir şey yok. Okey, haydi bakalım işimize diyebilmeniz gerekecek. Bu ilk başta bunaltıcı gelebilir. Sonuçta her şey sizin hatanızsa bu tüm kötü şeylerin de sizin suçunuz olduğu anlamına gelmez mi? Tam olarak değil. Ancak çoğu şeyi değiştirme gücüne sahip olduğunuz anlamına gelir. Zamanında oluşan travmalar, bize yapılan kötülükler vesaire, bunlar bizim suçumuz değil. Dediğim gibi.
Fakat o travmalarla biz ne yaparız? O bizim elimizde. Gerçekten. Aniden sorunlar zorluklara, engeller fırsatlara dönüşür bakış açınızı değiştirirseniz. Mükemmel anı beklemeyi bırakıp onu yaratmaya başlayabilirsiniz. Sağlığınızın kontrolü elinize alın. Tabii ki benim konum sağlık. Sağlık nasıl? Fiziksel sağlık, ruhsal sağlık. Bütün bunlar benim mesleğim gereği konuşmam gereken şeyler. Fakat biz sağlığı da yanlış anladık. Biz istiyoruz ki hemen bir şeyler yapıp düzelsin sağlığımız. Senelerle oluşan rahatsızlıkları bir ayda, 2 ayda, 3 ayda, 4 ayda düzeltme potansiyeliniz yok. İyileşme görülebilir basamak basamak ama kalıcı bir iyileşme istiyorsanız bu yolda dümdüz en az bir sene gitmeniz lazım. Sayın ki iyileştiniz. Sayın ki iyileştiniz. Rahatladınız, her şey yolunda, problemler ortadan kalktı. Sayın ki diyabettiniz. Diyabetiniz geçti, ilaçları da bıraktınız. Her şey harika, sağlıklı bir yaşama yelken açtınız. Bu demek değildir ki eski yaptıklarınıza dönebilirsiniz. Çünkü ben bunu mesajlarımda çok görüyorum. İşte bir müddet gluteni bıraktım, şekeri bıraktım, süt ve süt mamullerini bıraktım. Kendim çok iyiydim, düzeldim. Fakat sonra yemeye başladığımda her şey geri geldi. Herhalde. Çünkü sizi sağlıksız duruma getiren eski hayatınız ve alışkanlıklarınızdı. Kalıcı bir şey yaratmak istiyor iseniz eskiye bay bay demeniz lazım. Sonsuza kadar. Arada sırada bahsetmiyorum. Fakat sağlık kalıcı istiyorsanız beslenme, uyku, spor, ruhsal durum, mecburi bu durumda az da olsa takviyeler, ev düzeni günlük düzen ve ilişkileri, bu olabilir ki sosyal, bu olabilir ki evin içindeki ilişkiler, anne babanızla, akrabalarınızla olan ilişkileri yeniden düzenlemeniz gerekiyor. Sağlık yalnızca ve yalnızca bir beslenmeyle, bir gluteni bırakarak, süt ve süt mamullerini bırakarak, birkaç takviye alarak olma imkanı yok. Bakın, bütün mesleğimi ortaya koyuyorum. Böyle vücut kalıcı bir şekilde sağlığa kavuşamaz. Takviyelerle iyileşemezsiniz. Beslenme herhangi bir modayı takip etmekle olmaz. Evvelden keto vardı, sonra aralıklı oruç, daha evvelden Atkins diyeti vardı, 5 öğün beslenme vardı, şimdi 2 öğün beslenme var, yağsız diyetler vardı, şekersiz diyetlere başladık, karnivor diyeti var, o var, bu var, bu bitmez bir olay. Ve nedense ki hiç kimse kalıcı bir şekilde bu şekilde sağlığa kavuşmuyor. Bunun dışında başka bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Motivasyon diye bir şey yoktur. Motivasyonu bekliyor iseniz bir şeye başlamak için, bir şey yapmak için, uyanmak için, kalkmak için, spor yapmak için, kendinize iyi bakmak için kalıcı imkan ve ihtimal yok. Motivasyon değil sizi kurtaracak olan. Kararlar ve öz saygı ve öz sevgi ve onur. Bu kelimeleri unutmayın. Karar, günlük kararlar, kendinize olan sevgi, kendinize olan saygı ve onurunuz. Bir şey yapacaksan yapacaksın. Bir şeye karar verdinse yapacaksın. Her günlüktür. Duş olmak gibi, dişlerinizi fırçalamak gibi. Siz herhalde bir dişinizi fırçalayıp bir ay yeter o, bir fırçaladım bütün bir aya yeter diyebilir misiniz? Hayır. Motivasyon da öyledir. Her gün, daha doğrusu kararlar. Her gün uyandığında karar vereceksin. Bugün, bugün, her gün. Otomatikman bunu yapabilmek için bir aynaya bakmanız gerekiyor.
Sağlıksız vücudu sağlığa kavuşturmak en zorudur. Ve en uzun zamanı ister. Yani zaman ister. Beklemeniz lazım. Hatta ben story'e bir video paylaştım. Bahçemde domates ekmiştim birkaç ay evvel. Minicik bir şey yapmıştım. Bekledim. Doğru ortamı sundum. Doğru ortamı sunmasaydım istediğin kadar bekle. O domatesler olmayacak. Doğru ortamı verdim. Suyu verdim. Bekledim ve bekledim ve bekledim. İyi baktım ve sonunda domateslerim oldu. Yani şunu yapamam. Ben o domatesleri ektim, doğru ortamı vermedim. Beklemek istemiyorum ama ben domates istiyorum. Sizin şu an yaptığınız da bu. Maalesef doktorların anlattığı da bu. Maalesef gördüğüm kadarıyla fonksiyonel tıpçıların da anlattığı bu. Çünkü sizin her şeyinizle ilgilenmiyorlar. Bir şunu bunu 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 yeme. Şu takviyeleri al al alla her şey düzelmez. Keşke öyle kolay olaydı. Ben de onu uygulardım kendi hayatımda. Karşımdakilere de uygulattırdım. Çünkü neden biliyor musunuz? Benim koyduğum koşullar çok zor. Sıkıcı olmanızı istiyorum. Belli saatte uyanmanızı istiyorum. Bir şeyi düzeltmek için, çünkü sirkadiyen ritim çok önemli. Belli saatte uyumanızı istiyorum. Sabah zamanı geldiğin zaman spor yapmaya başlamanızı istiyorum. Kendi vücut ağırlığınızı kontrol edebilmenizi istiyorum. Bir kadının şınav yapabilmesini istiyorum. Eğer ki yapabilecek durumda sakatlıkları yok ise. Sosyal çevresiyle ilişkisini düzeltmesini istiyorum. Hayır demeyi öğrenmesini istiyorum. Karar vermeyi öğrenmelerini istiyorum. Disiplin istiyorum. Özveri istiyorum. Sabır istiyorum. Çok şey istiyorum. Bu çok zor. Yani benim işim çok zor. Ben de bilirim. Aa işte al sana bir diyet. Aa işte uyku. Aa bazen böyle olur olur problem yok. Aa kaçırdınsa ertesi günü şunu yap.
Problem yok. Aa tabii canım, bir bardak içkiyle ne olacak ki? Ya önemli değil. 30 dakika daha fazla spor yaparsın, problem yok. Ama uyku tamam ya, aman. En geç 12'de yat, olsun bitsin. Ben de bilirim bunları söylemesini ve gerçekten işim çok kolaylaşır. Ama bu doğru değil. Bu doğru değil. Başka bir doğru yok. Bizim vücudumuzun bir çalışma şekli var. Bir sistem var. Benim de aynı, sizin de aynı. Bir ortam, doğru ortamı vermemiz gerekir ki şu vücuda yapabilmesi gereken şeyleri yapsın. Hormonları üretsin, sirkadiyen ritim doğru olsun, melatonin doğru zamanda salgılansın, vücut kortizolu kontrol edebilsin, endokrin sistemimiz doğru çalışsın, karaciğerimiz temiz olsun vesaire. Ama ortamı bizim vermemiz gerekiyor. Yediklerimiz bizim kontrolümüzde. Uyku bizim kontrolümüzde. Kaslarımızın oranı, kuvveti bizim kontrolümüzde. Anlatabiliyor muyum? Biz bunları yapmadan desek ki ama ben sağlıklı olmak istiyorum. Kilo vermek istiyorum. Yağ yakmak istiyorum. Fit olmak istiyorum. Yok böyle bir dünya. Yok böyle bir dünya. Kim ne derse desin. Bütün mesleğimi ortaya koyarım. Yok böyle bir dünya. Boşuna oraya buraya para harcıyorsunuz. Bu kadar. Çok heyecanlandım. Ama gerçekten bir an evvel, zaten biraz geç kalındı, o başka. Eğer ki bu pandemide sizin gözleriniz açılmadıysa, gerçekleri artık görmeye başlamadınızsa artık bir daha açılmaz. Zaten beyin sisi revaçta. Beyin sisi aldı gidiyor. Beyin sisi çok tehlikeli bir konu. Çok tehlikeli bir konu. Beyin sisinin sonu Alzheimer ve demanstır zaten. Beyin sisi medikal bir terminoloji değildir. Onun için doktorlar size yardımcı olamaz. Beyin sisi bir sürü kök sebeplerin yan yana gelmesiyle alakalı vesaire vesaire. Beyin sisi olduğu zaman zaten farkındalık gider. Öğrenmek gider. Analiz etme kapasitesi gider. Ruh gibi gezersiniz. Bakın etrafa. Ruh gibi geziyor herkes. Bu da muhteşem bir ortam kontrol amaçlı insanlar için. Muhteşem kontrol edilir böyle bir toplum.
Şu an ancak kendinizi kurtarabilirsiniz. Bu artık bireysel bundan sonra. Ben yalnızca bunları size bir hatırlatayım dedim. Benden bu kadar. İnşallah yakında yeni bir bölümde görüşmek üzere. Bye bye.
Karen Hill'le Fit ve Güçlü Show'u dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı ve güçlü olmak, ayrıca sağlıklı kalmak için bizi takipte kalın.